Polonya tarihinde ilk kez Avrupa Birliği dönem başkanlığını devralıyor. Varşova'da parlamentoda düzenlenen törene Polonya Cumhurbaşkanı Bronislav Komorovski, Başbakan Donald Tusk ve milletvekillerinin yanı sıra AB Konseyi Başkanı Herman Van Rompuy ile AB Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso da hazır bulundu. 6 ay sürecek dönem başkanlığında Avrupa'da pozisyonunu güçlendirmeyi planlayan Polonya'dan Avrupa Birliği çok şey bekliyor. Bununla birlikte Polonyalılar Avrupa Birliği konusunda biraz kuşkucu. Söz gelimi neredeyse 40 yıldır çiftçilik yapan Marek Laskus hiç ümitli değil.
Bo jak do tej pory to
Açıkça konuşmak gerekirse şu ana dek Avrupa Birliği bizim için hiçbir şey yapmadı. Polonya bir süredir birlik üyesi ama şimdiye dek bir yararlarını görmedik. Göreceğimizi de sanmıyorum.
przecież ten czas jakiś jest. I raczej chyba nie pomogą nam dalej.
Çalışanların büyük bir çoğu çiftçi Laskus gibi düşünüyor. Eski Doğu Bloku üyesi Polonya 38 milyonluk nüfusuyla 2004'te birliğe katılan 10 ülkenin en büyük konumunda. Ve şimdi de 15 yıldır emlakçılık yapan bir başka Polonya vatandaşına kulak veriyoruz.
Dla mnie osobiście jest to
Ülke açısından güzel bir gün olduğunu düşünüyorum ama pratikte Polonya için çok fazla bir şey değiştireceğinden emin değilim.
dramatyczny sposób nie
Yine de ülkeye yeni fırsatlar sunabilir. Önemli olan bu fırsatları nasıl kullanacağımız. Siyasi irade ve çok gayret gerekiyor.
ciężko pracować, a przede wszystkim czy wewnętrznie w kraju dogadamy się sami ze sobą.
Bununla birlikte halk halen AB'den yana ümit var. Birliğe verilen destek %80 gibi yüksek bir oranda seyrediyor. Polonya dönem başkanlığını 1 Ocak 2012'de Danimarka'ya teslim edecek.